Ne düştü?
Şaban düştü.
Pişmiş armut gibi düşmüş. Gırgıra bayılıyorsan sen de gel.
Gırgıra bayılırım.
Eski usulde çalışıyorsun.
Eski usul her zaman geçerlidir. Daha çok yaşayacağım, üzülmeyin siz.
Bu işte sizinle beraber olacağıma çok memnunum. Bakalım önce kim ölecek?
Biliyor musunuz, bu cinayetin asıl sebebi Hulusi'ye benim bıraktığım servet.
Benden öğrenmek istediğin nedir?
Hulusi nasıl öldürüldü?
Yazdığım gibi biri kapısını çalmış, kapıyı açtığında boynundan vurmuş.
Koruyucusu neredeymiş?
Koruyucusu Osman içki almaya gitmiş. Karşıdaki büfede doğruladı bunu.
Bu masalı pek yutmadım ben. Sence kim vurdu Hulusi'yi?
Şimdilik senden başka zanlı yok.
O sana göre öyle. Peki senin Hulusi'yle ne ilişkin var?
Bu sualine hakikaten cevap vermek isterdim ama...
Ayak altında dolaşma. Ne iyiliğime ne de kötülüğüme bir şey yazma. Gerektiğinde ben seni ararım.
Her zaman beklerim.
Evet, bugünkü dersimiz adam nasıl öldürülür? Çok sessiz ve sakin olacaksınız. Silah elde, yürek belde. Adama tilkice yaklaşacaksınız, aslan gibi bakacaksınız, ta burnunun dibine gireceksiniz.
Hocam, ben bu göbekle yapamam ki.
İşkembeyi içine çekecek, göğsünü kabartacaksın ki herif senden korksun.
Ali hiç korkmuyor ki.
Korkmak başka, korkmamak başka.
Bizden korkmayacak adam anası daha doğurmadı.
Göz göze geldiniz. Adam yıldırım çarpmışa dönmeli. Sonra onun gözlerinden korkuyu ta içine göndermek ve sonra...
Arkasından vurmalı. En iyisi bu.
Herifin arkada gözü varsa?
Evet. O zaman ne olacak? Her yerde olabilir.
Bu ders yattı. Sizden katil değil, leblebici bile olmaz.
Çalışalım yaparız hocam.
Ders bitti mi?
Bitti efendim. Aa, Ali! Ali bu! Ta kendisi!
Ben biliyordum.
Şefiniz kim?
Hayır, sen söyle.
Söyle bakayım, sen söyle, bu biliyor işte.
Ben
Sizin adam öldürmek için kiralık katil kurslarına gitmeniz lazım.
Sana kursa git dedi.
Sana söyledi.
Sana söyledi.
Bana söyleyemez, buna söyledi.
Bana söyleyemez, ben adamı temizlerim.
Neyi temizliyorsun be? Adam gitti, sen kendi altını temizle!
Dağılın!
Beni mi bekliyorsunuz?
Çaktım, eğiliyorsun.
Bravo, sen de dene. Birini mi bekliyorsunuz?
Ali'yi bekliyoruz.
Bekleyin, birazdan gelecek.
Olur abi. Hulusi büyüktü. Ama öldü. Şimdi ben varım. Onun bütün kozları benim elimde. Herkes beni dinleyecek, herkes! Göbeğim geçti, kendim kaldım.
Arkadaki yabancı değil. 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5. Aferin bizim keleş.
Ay, amma da kemikmişsin be!
Kimse tanımıyor beni. Hulusi'den kurtulduk. Ama Ali'yi ben öldüreceğim.
Bir iyilik yapayım mı?
Yap!
Boynunu uzatayım mı?
Yap!
Bir iyilik daha yapayım mı?
Yap!
Seni tımarhaneye götür.
Yap! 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 Yap!
Hı? Ne yapıyorsun be?
Kimi arıyor bunlar?
Beni!
Seni arıyorlarsa bulamazlar, bulamazlar!
Temizleyeyim mi onu? Şimdi sırası değil.
Doğru diyor.
Ayrılalım, ayrılalım!
Ayrılalım.
Önce bu iki aptalımı öldürsem acaba? Yo yo, Ali'yi öldürürüm daha iyi. Ya silah patlamazsa? Patlar inşallah. Yap!
Ne yapayım? Ha.
Ne vuruyorsun, adın ne senin?
Aydın.
Ben Ali'yi arıyorum.
Ali burada yokmuş. Sen ha?
Patlar mı bu?
Patlar mı, patlamaz mı? Şimdiye kadar hiç boşa atmadım.
Yok, bu patlamaz bey baba.
Patlar mı, patlamaz mı şimdi görürsün.
Önce sen gör bey baba. Bana kalsa patlamaz. Kar çocuğu, Arap çocuğu oldu.
Ya ben patlasaydım bey baba? Ne var be oğlum?
Gelsene be abi!
Aha. Ben vazgeçtim, sen git.
Bir çıksam!
Sen Ali'sin, duvara dayan. Yakından adam öldüremem ben.
Uzaklaş öyleyse. Gene ıslattın. Vay uyanık, şemsiyen de var ha? Aç şemsiyeni. Saatler olsun.
Bu sefer şemsiyemi bırakmam, ıslatamayacaksın beni Ali Bey ya! Ay! Su! Su!
Zırlama!
İhanet bu bana!
Bedava banyo!
Su! Sudan nefret ederim! Gene mi yamuldun vicdansız tabanca? Yamulmasaydın iki kaşının ortasından vuracaktım Ali!